Mal gibi yüzüme bakar Becerisiz çapsız sakar Köyden ne anlarsın gezet Laf koyarım aklın çıkar Hep eklersin algış şakşak, Otobanda olur gamşak. Muhtarı gören ahali Der ki bu ne büyük yavşak Sevli buranın dayısı Çek git burada neyisi Kışın mağaradan çıkmaz Vay seni orman ayısı Bebek gibi hiç ağlama boşun yalan sallama Bütün köyü sattın muhtar Bu ne büyük bir dallama <laughs> Ne oldu lan cevabı yok mu? He Bulamadın mı? Ben horozum sense tavuk Başın sarayım gavuk yolun sonu görünüyor hadi sana bay bay lavuk